Merhabalar herkese. Hoş geldiniz yayınımıza. Bugün yine Liseli Oluyorum yayınlarımızın bir yenisini daha gerçekleştireceğiz. Farklı bir okulu tanıyacağız. Bugün bir meslek lisesiyle yayında olacağız. Uzun zamandır da böyle bir meslek lisesini konuk etmemiştik. Hüseyin Özdilek Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni konuşacağız bugün. E, Duygu Hocam yayınımıza katılacak ve kendisiyle okul hakkında konuşacağız. Hatta Duygu Hocam da gelmiş. Yayınımızda olacaksınız. Evet. Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz katılımınız için.
Biz teşekkür ederiz hocam. Bizim okulumuzu tanıtma fırsatı sunduğunuz için bize.
Ne demek? Ee, o zaman hocam isterseniz böyle izleyicilerimizi de çok bekletmeden biz başlayalım okul hakkında konuşmaya. O zaman ilk sorumla ilk sorumla başlamak istiyorum.
Tamam.
Ee, bize Hüseyin Özdilek Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi hakkında e, bir bilgi verebilir misiniz? Bir meslek lisesi olduğunu zaten söyledik. Nasıl bir eğitim e, veriliyor burada? Hangi alanlar var? Bunlarla başlayabiliriz.
Tamam. Şimdi okulumuz sizin de söylediğiniz gibi hocam bir meslek lisesi. Ee, ve iki tane ana alanımız var. Birincisi moda tasarım teknolojileri alanı. Ee, bunun alt alanlarında da e, giyim üretim teknolojileri ve e, modelistlik e, alanları var. Dalları var daha doğrusu. Diğer alanımız da e, tekstil teknolojileri alanı. Ve burada da iki tane yine dalımız var. Birincisi e, tekstil terbiye alanı, ikincisi de tekstil dokuma alanı. Bunların yine alt alanları da var tabii ki. Bu şekilde okulumuzda hem e, kültürel anlamda e, diğer meslek, diğer lise türlerinde olan derslerden e, sorumlu oluyor öğrencilerimiz. Bunun yanı sıra da bu iki e, alanla ilgili mesleki donanıma ve yeterliklere sahip olarak mezun oluyorlar. Ders içeriklerine baktığımız zaman da hem kültür derslerini alıyorlar hem de e, meslek derslerini teori şansı buluyorlar.
Hı.
öğrencilerimiz. Derslerimizin içeriği bu şekilde.
Evet, teşekkür ediyoruz. O zaman daha çok böyle tekstil alanında bir eğitim alacak öğrencilerimiz okulumuza geldiğinizde. Peki bu okula giriş kısmına biraz e, gelecek olursak, Hüseyin Özdilek Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi nasıl öğrenci alıyor? Biliyorsunuz hani e, hem sınavla öğrenci alan okullar var, bir de mahalli yerleştirmeyle öğrenci alan okullar var. Sizin okulunuz nasıl öğrenci alıyor?
Hı hı. Bizim okulumuz iki türde de öğrenci alıyor. Hem e, mahalli yerleştirmeyle öğrenci kabul ediyor. E, burada da tabii ki okul e, başarı puanına göre, yani diploma puanına göre tercihte bulunuyorlar. Hem de e, merkezi yerleştirmeyle, yani sınav puanı ile birlikte başvuruda bulunabiliyor öğrencilerimiz. İkisinde de başvuru alıyoruz. E, merkezi yerleştirmeyle başvuran öğrencilerden moda tasarım teknolojilerine yerleştirme oluyor ve burada bir sınıfımız var. otuz, otuz kişilik kontenjanı var bu sınıfımızın. Mahalli yerleştirmede de e, üç yüz yirmi kişilik bir kontenjanımız var ve öğrencilerimiz moda tasarım teknolojileri ya da tekstil teknolojileri alanlarını tercih ederek e, öğrenimlerine başlayabiliyorlar. E, bu okulumuzla ilgili verdiğimiz eğitimle ilgili şunu da söyleyebilirim ben.
Hı hı.
Yani bir e, elyafın ya da bir ipliğin başlangıç aşamasından bir kumaşa dönüşmesine, kumaşın bir kıyafete dönüşmesine kadar aslında o serüvenin tamamına dair bir eğitim alıyor öğrencilerimiz iki alanda. Yani iplikten bir stil elde edilmiş bir moda kıyafetine kadar bir aşama kaydediyor ve bütün aşamalarında da eğitime tabi oluyor öğrencilerimiz. Ve bakıldığı zaman okulun başarı dilimiyle ilgili de bir bilgi vere, verebilirim ben size.
Hı hı.
Ee, merkezi yerleştirmede taban puan olarak üç yüz dört puan da geçen sene kapattı. Mahalli yerleştirmede de diploma notu açısından elli sekiz ile seksen sekiz arasında olan öğrencilerimiz kabul edildi geçen sene.
Hı hı. Evet, teşekkürler.
Bu şekilde.
Ee, şimdi hocam zaten biraz bölümlerden verilen eğitimden bahsettik.
Ben teşekkür ederim.
Bu konu hakkında öğrencilerimiz fikir sahibi olmuşlardır. Ee, öğrencilerimiz okul tercihi yaparken şimdi az önce puanlara da değindik.
Hı hı.
Hem L G S hem de e, ortaokul başarı puanlarına. Ama bunun yanında e, sizin okulunuza geldiklerinde nasıl bir eğitim alacaklarını e, bilmeleri gerekiyor. Bunu zaten konuştuk. Böyle tekstile dair bir eğitim alacaklar. O yüzden de e, bu eğitimi gerçekten almak isteyen öğrencilerin gelmesi önemli.
Hı hı.
Peki hocam, e, bu eğitimi almak isteyen öğrenciler kimlerdir? Yani siz, daha doğrusu bu eğitime daha uygun olan, ilgileri, yetenekleri ne yönde olan öğrenciler e, tercih etmeli?
Şimdi alanımız e, biraz daha böyle e, moda tasarım, tekstil gibi işte kumaşla, renklerle iç içe olan bir meslek dalı olduğu için ya da çizimle. Şimdi öğrencilerimizin tabii ki ilgi ve yeteneklerinin bu doğrultuda olması lazım. Nedir bunlar? Yani yaratıcı, renklerle ya da işte boyutlarla arası iyi olan, çizim yeteneği belki iyi, e, tasarım kabiliyeti, hayal gücü yüksek öğrenciler e, bizim öyle alanımızı tercih edebilir. Ya da işte e, farklı düşünme becerilerine sahip öğrencilerimiz ya da kumaşla bir şey üretmeyle, tasarlamayla ve ortaya bir ürün çıkarmayla ilgilenen öğrencilerimiz bizi tercih edebilirler. Yine ilgi açısından bakıldığında kumaş ve kumaş ürünlerine ya da moda tasarımına ya da böyle desen vesaire üretmeyle ilgili bir ilgileri varsa bunları takip ediyorlarsa eğer öğrencilerimiz yine bizim alanlarımızı tercih edebilirler. Bu şekilde öğrencilerimizi eğer alanlarımızı tercih ederse zaten daha başarılı olacaklar ve daha kendilerine uygun bir mesleğe yönelmiş olacaklar diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Bunları da göz önünde bulundurmaları gerçekten o doğru tercih için önemli olacaktır.
Tabii.
Peki hocam, e, burada sizin okulunuzda alacakları eğitimin ardından, yani üniversiteye geçiş kısmına gelmeden önce sadece lise sonrası e, mezuniyet kısmında öğrencilerimiz okulunuzdan mezun olduktan sonra kendi alanlarıyla ilgili, burada aldıkları eğitimle ilgili iş hayatına katılabiliyorlar mı?
Tabii ki.
Hı hı.
Aslında bizim okul olarak, aslında bizim okul olarak değil, meslek liselerin sanıyorum ki tamamında yaşadı, yaşanan problem e, meslek alanlarını bilmeden e, ve onlara bu alanlara ilgisi olmadan gelen öğrencilerle ilgili oluyor. Çünkü öğrenciler meslek alanlarını bilirlerse ve kendi ilgileri ve yetenekleri doğrultusunda bu alanları seçerlerse aldıkları eğitim gerçekten kayda değer bir eğitim. Yani e, üniversitelerin meslek yüksekokullarında ya da fakülte bölümlerinde aldıkları eğitimle neredeyse birebir eşlenen bir eğitim alıyorlar. Ve gerçekten çok büyük bir yatırım var meslek liselerine. O yüzden e, öğrencilerimiz mezun olduktan sonra e, o meslekle ilgili, o, atıyorum moda tasarımıyla ya da tekstille ilgili gerçekten donanımlı ve yeter, yeterli bir şekilde mezun oluyorlar. Ve sektörde de çok rahat bir şekilde iş bulabiliyorlar. Ama dediğim gibi tek problemimiz bizim ilgili ve yetenekli olmayan öğrencilerin gelmesi ve bu öğrencilerin de mezuniyet sonrasında e, bu meslekle devam etmek istememeleri bizim problemimiz oluyor.
Hı hı.
İş bulma açısından e, okulumuzda da zaten çeşitli staj çalışmaları var biliyorsunuzdur meslek liselerinde.
Hı hı.
on birinci sınıfta ya da on ikinci sınıfta çeşitli uygulamalara ve e, staj çalışmalarına katılıyorlar, işletmelere gidiyorlar bir fiil öğrencilerimiz. Ve birçok öğrencimiz de bu işletmelerde zaten devam ediyor mezuniyet sonrasında da çalışma hayatına atılmış oluyorlar.
Evet, çok güzel. Yani zaten burada da dediğiniz gibi gerçekten ilgi ve yeteneklerine uygun bir tercih yapmışlarsa sonrasında da zaten o alanda ilerlemeleri için aslında hiçbir engel yok. Yani birçok yol açık gerçekten.
Tabii ki.
Evet, çok güzel.
Tabii ki.
E, Hı hı. Peki hocam, bir taraftan da lise sonrası üniversiteye devam da ediyor öğrenciler. Ee, sizin okulunuzda alacakları eğitimi yine e, göz önünde bulunduracak olursak, burada alacakları eğitim onlara yüksek öğrenime geçişte herhangi bir avantaj sağlıyor mu?
Şimdi e, lise türü olarak mezun oldukları lise onlara meslek yüksekokullarına geçişte ek puan sağlıyor eğer tercih ederlerse. Yani kendi bölümleriyle ilgili meslek yüksekokullarına devam ederlerse ek puan alacaklar yerleştirmede. İkinci bir avantajı da aslında eğitimin niteliğiyle ilgili bir avantajı oluyor. Öğrencilerimiz işte gerek iki yıllık gerek dört yıllık bölümlere yerleştikleri zaman zaten o meslekle ilgili çok fazla donanıma sahip oluyorlar. Yani mesleğin aslında A'dan Z'ye her şeyine hakim oluyorlar. Ve bizim aldığımız geri bildirimlere göre de öğrenciler bu bölümlerde çok rahat bir şekilde ilerliyorlar ve derslerini çok rahat bir şekilde geçiyorlar. Yani ek puan almalarının yanında bir de eğitim içeriği anlamında üniversite hayatları aslında akademik anlamda çok rahat geçiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, dediğiniz gibi yani herhangi bir başka farklı bir eğitim alıp da onlarla aynı bölüme gelen öğrenciye göre gerçekten o eğitim açısından çok daha böyle altyapıları sağlam bir şekilde geçme imkanları oluyor hakikaten.
Tabii ki.
Bu da çok önemli bir avantaj.
Tabii ki.
Peki hocam, bu üniversiteye yerleşme kısmından biraz devam etmek istiyorum.
Hı hı.
Öğrencilerimiz genelde merak ediyorlar bir liseyi tercih ederken oranın mezunlarının e, üniversiteye yerleşme durumlarını. Siz okulunuz mezunlarının üniversiteye yerleşme durumlarıyla alakalı neler söylersiniz?
Hı hı. Şimdi e, şu an var olan bir sistem var. Bir de bu sene itibariyle yenilenen bir müfredat programı var. Şu an var olan sistem üzerinden ben ilk önce anlatayım size.
Hı hı.
Şimdiki on ikilerimiz e, üniversiteye yerleşme açısından baktığınız zaman senede işte lisans bölümlerini iki üç öğrenci bazen kendi alanlarımızda bazen alan dışında tercih ediyorlar. E, ön lisans bölümlerini yani meslek yüksekokullarında on beş yirmi kişi kazanıyorlar. Ama şöyle bir avantaj var bu seneden itibaren. Yenilenen müfredat doğrultusunda artık alan seçimlerini onuncu sınıfta yapıyorlarken dokuzuncu sınıfta yapacaklar. Bu sene, bu seneki öğrencilerimiz mesela dokuzuncu sınıfta alan tercihlerini yaptılar. Ve on ikinci sınıfa geldiği zaman öğrencilerin karşısına iki tane fırsat çıkacak. Ya meslek derslerine devam edecekler, beş gün uygulamalı bir şekilde işletmelerde derslerini alacaklar. Ya da beş gün üniversiteye yönelik hazırlanmak istediğini belirtirse öğrenciler o grupta beş gün boyunca herhangi bir uygulamaya gitmeden okulda üniversiteye yönelik kültür derslerini alacaklar. Yani aslında meslek liselerine şu yenilenen müfredat, müfredatla birlikte baktığınız zaman çocuklara daha fazla şans sunuyor. Yani üniversiteye yönelik hazırlanan çocuklara o, o yolda ilerlemelerine imkan verirken meslekle ilgili e, bir hedefi olan çocuklara da yoğunlaştırılmış bir şekilde e, pratik yapma imkanı sunuyor. Ve işletmelerde deneyim kazanmalarına yol açıyor.
Hı Evet, çok güzel. O zaman böyle gerçekten tercihi öğrencilerimiz kendi ilerlemek istedikleri yol doğrultusunda o tercihi yapabilme imkanının sunulması da gerçekten güzel bir avantaj olacak.
Tabii ki.
Peki yine bu üniversiteye hazırlık, yerleşim kısmından devam edecek olursak, e, siz okul olarak üniversiteye hazırlanan öğrencilerinize nasıl destek oluyorsunuz?
Nasıl destek oluyoruz? Üniversiteye hazırlanan öğrencilerimizi hafta sonları zaten kurslarımız var. Üniversiteye yönelik kurslarımız. Her sene okulumuzun bünyesinde açılıyor. Öğrencilerimiz hafta içi aldıkları eğitimin yanı sıra hafta sonu bu üniversiteye yönelik kurslarımıza katılabiliyorlar. Ve dediğim gibi yenilenen müfredatla birlikte şu an dokuz olanlar ve bundan sonra bölümümüze, yani okulumuza yerleşecek olanlar üniversite hazırlık gruplarında hem hafta içi hem hafta sonu bir fiil üniversite sınavına yönelik hazırlık yapabilecekler, çalışabilecekler. Bu anlamda onları destekleyeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Evet, çok güzel. O zaman biraz da artık şu akademik konuların dışına da çıkalım istiyorum. Ee, öğrencilerimizin merak ettiği bir konu oluyor genelde ilgilerini çeken.
Tamam.
Ee, sizin okulunuzda sosyal, kültürel, sportif faaliyetler açısından baktığımızda neler yapıyorsunuz hocam?
Hı hı. Ee, kültürel ve sosyal kültürel faaliyetler açısından baktığımız zaman okulumuzda e, çeşitli kurslar ve e, etkinlikler oluyor. Bunlar mesela tiyatro çalışmaları oluyor. Öğrencilerimiz hafta sonları katılabiliyor. E, satranç kurslarımız olabiliyor. Yani okullarda gördüğünüz zaten kulüp ve kursların e, tamamı okulumuzda da gerçekleşiyor. Bunun yanı sıra işte yaratıcı yazarlık eğitimi gibi ilgili öğrencileri e, çeşitli kurum ve kuruluşlarla işbirliğinde farklı kurslara yönlendiriyoruz. Sportif açıdan bakıldığı zaman e, okulumuzda yine hem ilçede hem ilde düzenlenen çeşitli yarışmalara yönelik e, takımlar ve ekipler hazırlanıyor. Bunun dışında farklı olarak da e, okulumuzda softball ve beyzbolla ilgili takımımız var. Bu pek okullarda yaygın olan bir e, spor branşı değil aslında. Ve softball ve beyzbolla ilgili baktığımız zaman e, ilde ve ülke çapında derecelere sahip bir okuluz.
Hı hı.
Bu anlamda da avantaj olarak sunabiliriz bunu. Yani okulumuzda farklı branştan sportif etkinliklerin olmasını.
Hı hı. Evet.
Bunun dışında e, okulda kendi alanları ile ilgili yine moda tasarımı ya da tekstil teknolojisi alanları ile ilgili öğrenciler zaman zaman çeşitli yarışmalara, etkinliklere, e, fuarlara katılabiliyorlar. Bunlar onlar için tabii ki deneyimini hem arttırıyor hem de dışarıdaki kuruluşlardaki işlemlerle ilgili bilgi sahibi olmalarına yol açıyor. Ee, onun dışında moda tasarım teknolojileri alanımızda e, il genelinde düzenlediğimiz yarışmalar var. Ortaokul ve lise öğrencilerine yönelik e, tasarım yarışmaları yapıyoruz. Ve kendi okulumuzda bunun törenini yapıp ödüllendiriyoruz kazananları.
Sosyal ve e, kültürel açıdan, sportif açıdan söyleyeceklerim bu kadar. Bir de şunu eklemek isterim ben. Aslında ekonomik anlamda da e, bir takım avantajları oluyor okulumuzun. O da şudur. E, okulumuzda on ikinci sınıfta tüm meslek liselerinde olduğu gibi on ikinci sınıfta yaptıkları staj uygulamalarında öğrencilerimiz belli bir ücret karşılığında maaş alıyorlar. Ve bizim e, Milli Eğitim Bakanlığı ile sanayi arasında imzalanan protokol çerçevesinde de ekstra olarak on birinci sınıflarımız yine işletmelerde uygulamalar yapıyorlar ve proje kapsamında da yine maaş alıyorlar.
Hı hı.
Yani ekonomik anlamda da aslında öğrencilerimize eğitimin yanında bu şekilde katkıları da oluyor.
Hı hı. Evet, çok güzel. Ee, peki hocam, belki konuşmamızın başından beri böyle ara ara öğrencilerimiz bu sorunun cevabını almışlardır ama tekrar bir toparlayacak olursak biliyorsunuz birçok meslek lisesi var öğrencilerimizin tercih edebilecekleri. Belki sizinle e, benzer içerikte işte aynı alanlara sahip olan okullar da var. Bütün bu okullara baktığımızda sizin okulunuzu e, diğerleri arasında öne çıkaran özellikler nelerdir?
Nelerdir? Şimdi meslek liselerinin geneline baktığınız zaman e, kendi arasında avantaj sağlamasının e, sebebi teknolojik donanımları olabilir. Yani hepimiz mesela moda tasarım ve tek, tekstil teknolojisiyle ilgili çeşitli liseler olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Hem il genelinde hem de e, ülke genelinde. Bunların öne çıkan e, öne çıkanlarının avantajı aslında teknik donanımları olarak düşünüyorum ben. Ve bizim e, okulumuza baktığınız zaman hem moda tasarımında e, hem de tekstil teknolojisinde hem ildeki diğer e, aynı eğitimi veren okullar içinde hem de bazı meslek yüksek okulları ve fakültelerle karşılaştırıldığında gerçekten makine donanımı, e, atölye donanımı ve teknik altyapı gerçekten çok ileri düzeyde. Yani öğrenciler çok eski yıllardan kalmış eski model makinelerle değil, son teknoloji makinelerle birlikte bir eğitim alıyorlar. Ve işletmelere gittiğinde de tabii ki bunun geçerliliği oluyor.
Hı hı.
Yani eğitim aldıkları makineyle iş yerinde karşılaştıkları zaman bununla ilgili ne yapacaklarını öğrenciler biliyorlar ve donanımlı şekilde nitelikli bir personel olarak şirketlere girebiliyorlar.
Hı hı. Evet. Çok güzel. Yani evet, bu fiziksel donanım gerçekten hem alacakları eğitimin kalitesini hem de iş hayatına katılımlarında böyle karşılaşacaklarını, oradaki başarılarını da gerçekten etkileyen bir şey.
Tabii ki.
O yüzden hakikaten çok önemli bir konu. O zaman Hüseyin Özdilek Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde bu fiziksel donanım konusunda öğrencilerimize avantaj sağlayacağını buradan görmüş oluyoruz.
Tabii ki.
E, son olarak şunu sormak istiyorum hocam.
Tabii ki.
Şimdi biz ortaokul öğrencilerimiz izliyor. Yayınımızın kaydını da paylaşacağız. Onu da mutlaka çok çok daha fazla öğrencimiz izleyecek. E, onlar arasından da e, sizin okulunuzu tercih etmek isteyenler olacak hedeflerindeki okullardan. Belki biri siz olacaksınız. Bu öğrencilerimize neler söylemek istersiniz?
Hı hı.
Onlara önerileriniz olur mu?
Tabii ki olur. Eğer dediğim gibi modayla, tekstille, bu alanlarla ilgiliyseler ve özellikle üniversitede, yani şu an belki karar verme aşamasında erken bir safhada olabilirler ama özellikle üniversitede bu bölümleri e, hedefliyorlarsa kesinlikle bir meslek lisesine, alanla ilgili bir meslek lisesine gitmeleri çok çok büyük avantaj sağlayacak onlara. Çünkü zaten e, yaşları da erken bir safhada olduğu için eğitime çok erken başlayacaklar, niteliklerini çok rahat arttıracaklar ve önleri meslek açısından açık olacak. Benim onlara tercih edeceğim, önereceğim şey, eğer bizim bölümlerden, alanlardan birini istiyorlarsa çizim yeteneklerini belki geliştirebilirler. Belki resimle ilgili çeşitli kurslara katılabilirler. Merak ettiği alanla ilgili araştırmalar yapabilirler. Yani bu alan alandan mezun olduğum zaman ben ne gibi avantajlara sahip olacağım? Bunları araştırabilirler. Ki bu yayında zaten çoğundan bahsettik.
Evet.
Mesleki yeterlilikleri olacak. Üniversiteye yönelik hazırlanmak istedikleri zaman da şansı olacak. Aslında diğer lise türlerinden daha avantajlı bir konuma girecekler, eğer bölümlerle ilgililerse. Benim onlara önerebileceğim bu. İlgileri doğrultusunda araştırma yapmaları, ilgileri ve yetenekleri doğrultusunda çeşitli kurslarla kendilerini geliştirmeleri.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bunlar da gerçekten çok değerli öneriler. Öğrencilerimizin tercih yaparken bunları göz önünde bulundurmaları belki de gerçekten hem mutlu olacakları hem de başarılı olacakları alanlara yönelebilmeleri açısından çok gerçekten önemli şeyler. Hocam benim e, sormak istediklerim bu kadardı.
Tabii ki.
Zaten birçok konuyu da konuşmuş olduk. Çok teşekkür ediyorum ben size katılımınız için, paylaşımlarınız için tekrar. Yine böyle verimli, keyifli bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim hocam. Tekrar söylüyorum, okulumuzu tanıtma fırsatı verdiğiniz için, daha geniş kitlelere ulaşmamıza imkan sağladığınız için ben teşekkür ederim.
Ne demek? Sizlerin katılımlarıyla hani biz de bu çalışmaları sizlerin işbirlikleriyle yürütüyoruz. O zaman hocam sizin böyle eklemek istediğiniz, son olarak söylemek istediğiniz bir şey yoksa e, yayınımızı artık bitirebiliriz.
Tamam. Eklemek istediğim bir şey yok. Teşekkür ederim ben.
Hı hı. Ben teşekkür ederim. O zaman e, biz hem liselerle yapacağımız yayınlarla hem de farklı çalışmalarımızla yine öğrencilerimizle e, buluşmaya devam ediyor olacağız. Zaten bizi takip ettikleri takdirde bunlardan haberleri olacak. Sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.